Size birazdan ayrıntıları göstereceğim. Arkadaşlar merhaba. Bugün Big Bear'e geldik. Amerika'nın, Kaliforniya'nın en güzel kar bölgesi. Bugün buraya geldik. Size birazdan ayrıntıları göstereceğim. Şöyle size göstereyim. Böyle teleferik falan var. Bir de buraya giriş yapmak için şöyle bir sıraya girmeniz gerekiyor. Ben ileride bilet alma yeri var. Oradan bilet alıyorsunuz. Sonra içeri geçiyorsunuz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şu an biletlerimizi aldık. Bu şekilde biletleri veriyorlar. Kişi başı fiyat 60 dolardı. Şuraya girebilmek için. Böyle etraf kar dolu. Ve ayrıca şurada teleferikler falan var. İnsanlar oradan kayıyorlar. Oo, oo, oo.
Ne oluyor lan?
Evet, problem valla. Neyse. Şöyle şu an sırada bekliyoruz. Hemen ileride tekerlek gibi bir tane alet. Onu alacağız. Sonra kar bölgesine geçeceğiz. Sonra insanlar şu an sırada şu şekilde bekliyorlar. Ve hemen oradan bu aletlerimizi alıp şu yukarıya doğru gideceğiz. Sonra oradan böylece kayacağız. Şu şekilde çocuklar, adamların hepsi böyle sırada bekliyorlar. Çok büyük bir felaket varmış gibi hissediyorum şu an burada.
Aslında mafyanın karısı da kocasını.
Şu an şu şekilde botlarımızı aldık. Şöyle gidiyoruz. Ta tepeye kadar çıkacağız. Sonra tepeden direktmen aşağı ineceğiz. Belki de şu an görüyorsunuz. İnsanlar oradan hemen kayıyorlar. Şu an gidiyoruz.
Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Hadi cheese deyin arkadaşlar. Peynir deyin.
Okay, say cheese. Cheese.
I'm not playing your game.
Okay, I'm so sorry.
Şu an tepeye çıktık. Şimdi atlayacağız buradan. İnsanların hepsi böylece sırada bekliyorlar. Şimdi biz de ta arkadan sıraya geçeceğiz. Sonra yukarıdan doğruca aşağı doğru kendimizi salacağız. Hadi bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim. Arkadaşlar merhaba, şu an bindik şöyle.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
İnsanların hepsi şöyle sıraya girmiş. Hazırız. We are ready.
Hello.
Bana küfür et.
Oh, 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 oh. Oh shit. Oh shit. <laughs> Oh wow. Mükmekmeldi arkadaşlar.
Hocam kalkamıyor. Neden?
That was great.
Sorry.
No problem. Evet arkadaşlar, daha yeni bitirdik. Çok güzeldi gerçekten. Az kalsın şey sandım, hiç durmayacakmış gibi sandım. Hissettim böyle. Ama çok güzeldi. Çok beğendim.
Hadi bir dahaki şeyde görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Şu an snowboarding yapmak için az ileride bilet aldık. Şu an şöyle bir yere geldik. Ekipmanlarımızı almak için bir yere geldik. Burada bütün ekipmanlar var. Bilet kişi başı 110 doları verdik snowboarding yapmak için. Buraya geldik. Şu an ekipmanlarımızı alacağız. Sonra snowboarding bölgesine geçeceğiz. Oradaki bütün detayları size göstereceğim, açıklayacağım her şeyi.
Ve şu an burada gördüğünüz gibi çalışanlar ayakkabı numaranıza ve bedeninize göre ekipmanlar veriyor. Hemen sağ tarafta ekstra ayakkabılar var. Ve güvenlik için ayrıca kask da bulunuyor. Yani ekstra kask da alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu an böyle. Is that okay? I'm taking video.
Yeah, good, good.
Ekipmanlarımızı almak için burada arkadaş var. İsmi Dominic. Şu an bize yardımcı oluyor burada. Burada insanlar hemen şöyle sırada bekliyorlar. Sonra burada ekipmanlarınızı alıyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size. Good. Thank you. Sonra şöyle geçiyorsunuz arkadaşlar. Orada da ekipmanlarınızı alıp gideceğimiz yere <laughs> gideceğiz. Adam oradan size el sallıyor arkadaşlar. Ekipmanlarımızı aldık şöyle. Şimdi sıraya geçtik. Dağın tepesine geçip kayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Görüşürüz. Şu an <laughs> teleferik durmuş. Sanırım ileriden bir anons bekliyorlar. Anons geldikten sonra teleferik devam edecek. Manzaranın tadını çıkarıyoruz şu an. Millet eğleniyor. Kar kış demeden eğleniyorlar.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Merhaba arkadaşlar. Snowboarding'dan selamlar. <laughs> Yeah? You. Wow.
Ben böyle şeyler yapamam. Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Maybe not today, maybe not tomorrow, and maybe not the next month. Pero only one thing is true. I will be champion one day. I promise. I promise.
Düşmeden, kalkmadan, yaralanmadan, derelenmeden mümkün değil. Hata yapmadan İflas etmeden başarılı
Do you want to say anything?
Hasbinallah.
olamazsınız.
Başımı boruya vuracağım şimdi bak.
İflas edin.
Oğlum.
Korkmayın başarısız olmak.
Arkadaşlar, bu şey gerçekten çok zor. Thank you bro. Thank you. Birçok defa düştüm ama konsantre olamıyorum. Çok zor. Amerika'nın tepesine geldik kaymak için ama hiçbir şey yok kardeşim, yapamıyorsun ya. Çok zor ya. Yani yaklaşık bir saattir 2 saat uğraşıyorum. Ta o aşağıdan yukarıya kadar geldik ama çok zor. 100 defa düşüyorum. Heh. Al bak deneyelim. Dua edin bana.
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Getting better and better.
Benim ilk defa güzel yaptığım kayaktı.
Ata bu ne boktur benim bak.
Şimdi tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 ananı avradını sikeyim.
Şu an snowboard'umuzu bitirdik. Gerçekten çok zor ve çok soğuk bir atmosfer var burada. Amerika'nın California Big Bear yer var. Gelirseniz uğrayın derim. Hakikaten gerçekten çok güzel bir yer. İnsanların herkes böyle güzel bir ortam var, güzel bir atmosfer var. Diyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.